Sizi gördüm, daha iyi oldu. Selamünaleyküm. Nasılsınız?
Tabii ben de Serde öğretmenlik olduğu için görünce Köydes projesi kapsamında, il özel idaresi kapsamında hakikaten güzel hizmetler aldılar. Yollarla ilgili, altyapıyla ilgili, çevre düzenlemelerle ilgili, sulama sularıyla, içme sularıyla ilgili. Fakat bu bölgede içme sularıyla ilgili bir problem var. Yani hem taban suyunun olmaması anlamında hem de artezyanın herhalde belirli bölgelerde çıkmaması durumundan dolayı elde edilen enerjiyle elde edilen suyun da maliyet olarak da fazla olması hasabıyla köylerimiz bu konuda sıkıntı çekiyor. Neticede köylüler şehire göre çok daha su sarfiyatı olan hayvanı sözüm ona başka işleriyle su ihtiyacı fazla olan e, yerlerimiz. Büyükşehir'in olmasının temel amacı da Başbakanımızın, hükümetimizin işte bu sorunların bütüncül olarak değerlendirilip şehirdeki, mahalledeki insan nelere ihtiyaç hissediyor ve o ihtiyaçlar nasıl karşılanıyorsa köyde yaşayan insanlarımızın da ihtiyaçlarının aynı şehirde bir mahallede oturan insanlarımızın ihtiyaçları gibi karşılanması noktasında Büyükşehir Yasası'nı çıkardı. Büyükşehir Yasası'yla birlikte içme suları, kanalizasyon yani altyapı hizmetleri, ana arterler, mezarlık hizmetleri, itfaiye hizmetleri, global anlamdaki mikro, makro planların e, görev alanı Büyükşehir Belediye'mize düşüyor. Diğer sosyal anlamda, kültürel anlamda ara arterler, çevre düzenlemesi, parklar, işte okul, sağlık evleri, okul öncesi eğitim kurumları, işte köy, mahalle e, konakları şeklindeki sosyal anlamda, kültürel anlamda, çevre düzenlemesi anlamdaki hizmetler de Battalgazi Belediyesi olarak bize düşüyor. Bu konuda Büyükşehir Belediye Başkanımızla görüştük. Mevcut su kaynağımızdan gelen su bu alana yetmiyor. Bir de bu yıl kuraklık sürecinin biraz fazla olması, hem güz yağmurlarının alınmaması, alınmaması hem kış karının alınmaması, mevcut su kaynaklarında mevcut e, üç bin altı yüz metreküp saniye olan su bugün bin sekiz yüze, bin yedi yüze, bin altı yüze düşme aşamasına gelmiş. Yarı yarıya eksilmiş. Dolayısıyla bunun için yeni bir kaynak sürecine gidilmesi lazım. Bununla ilgili Büyükşehir Belediye Başkanımızla da görüştük. Gerek Çat Barajı'ndan o suyun tekrar ikinci bir e, irsale hattıyla mevcut şebekeye dökülüp ve artı bir e, irsale hattıyla Malatya ve bu bölgeye verilmesi noktasında zannedersem onlar da bu planlama çalışmalarını yürütüyorlar. Genel anlamda imar çalışmalarına da başladı. Bizler de Zaten bu köylerimizin sorunlarıyla ilgili, nüfus sayılarıyla ilgili, hane sayılarıyla ilgili genel alan e, metrekare veyahut da kilometre kare anlamındaki çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Şu anda da zaten buraya gelmemizin amacı sizlerle bizzat yüz yüze görüşerek, yani köyün sorunlarını yerinden tespit edip görmek ve onunla ilgili kendimize bir yol haritası çizmek sizin evet. mihmandarlığınızda. Bu amaçla buradayız. İnşallah ben size şunu söyleyeyim. Bizim Battalgazi bölgemizde şimdiye kadar Battalgazi e, ilçesi ve köylerine yapmış olduğumuz hizmetler bellidir. Türkiye'de ilk olarak göreve geldiğimde çok sıkıntılı olmamıza rağmen bütün köylere belediye otobüsünü gönderen belediye biziz. Ha, sebebi nedir? Dedi ki bizim köylerimizdeki çocuklarımız sakın okuma konusunda problem olmasın. İlkokula gidiyor ama ortaokul, lise kısmında problem yaşamasın diye. Bütün köylerimiz, Meydancık ve Şişman hariç hepsine ilk e, belediye otobüsü, o zaman onların da yolları yoktu. Şimdi şükür oralarda asfalt oldu. Ha şundan müsterih olun. Yani bu köylerimiz Malatya'daki bir merkez mahallede ne varsa burada da o olacak. Burada kimsenin en ufak bir tereddütü, kuşkusu olmasın. Biz şimdiye kadar söylediklerimizi yapmak anlamında, yaptığımız anlamında bir kişi olarak burada duruyorum. Yani hiç gerek kamuda çalıştığım dönemde, gerek siyasette olarak iki dönemde de belediye başkanlığı döneminde ne söylemişsem onun en az beş katını, on katını yapmış bir belediye başkanı olarak huzurunuzda bulunuyorum.
Başımız dik, her yere gittiğimiz gibi alnımız ak, başımız dik geliyoruz. Özellikle bu bölgenin sulamasını çok yakından ilgilendiren bir vaka vardı. Yaygın Göleti. Yaygın Göleti ile ilgili sorun için Hacı Yusuflar Muhtar'ın başta olmak üzere çevrenin ve bölgenin bütün muhtarları toplandılar, Ankara'ya geldiler. Genel merkeze geldiler. Genel Başkan Yardımcımız Salih Kapusuz'la, Başbakanımızla, Bakanımızla görüştük ve Yaygın Göleti ihalesi yapıldı. Ve inşallah bu bölgenin sulamayla ilgili bütün sorunlarını çözmüş oluyoruz. Siz on bir yıldır AK Parti'ye çok büyük destek verdiniz. Hep beraber yollara düştünüz. Başbakanı karşılarken, uğurlarken, sandığa giderken her yerde, her daim, her zaman beraberce yol arkadaşlığı ettiniz. Allah hepinizden razı olsun.
AK Parti, Demokrat Parti zamanında ben reyimi de kullandım.
De sosyal anlamda, sosyal içerikli aktivitelerin canlı canlı yaşandığı